Ve en büyük efsanesi Rummenigge baş. Bir tek Havertz'e. Havertz çekti, aldı. Al bakalım. Tık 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 tık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tarihin en iyi Almanya kadrosuyla karşınızdayız. Efsane Almanya kadrosu kurduk.
Ertem tabii Alman filmleriyle büyüdü.
Ve inanılmaz oyuncular aldık. Kimleri aldık? Rummenigge, Havertz, Musiala, Wirtz ve Hunes, arkalarına Matthäus. Ondan sonra sağ bekte Kimi, sol bekte Lahm, Rüdiger, Süle ve Oliver Kahn. Yedeklere baktığımızda Neuer, Ter Stegen, Kroos
Şeyler anlatmayı istiyorum artık ve çiçekleri sulasam da sevmiyorum anla.
ve Sane, üzerine İlkay, Werner, Goretzka ve Ortega var arkadaşlar. Bunlar tabii ki oyunda ve bende olan Alman efsaneleri. Örnek veriyorum, oyunda, oyunda olup da bende olmayan kim var? Beckenbauer. Beckenbauer olsaydı tabii ki de direkt koyulurdu abi. Yani Almanya'nın gelmiş geçmiş en iyi stoperidir. Oyunda olmayanlar da kimler sayılabilir? Klose sayılabilir. Üzerine Ballack sayılabilir. Süle sayılabilir. Onun üzerine başka kim sayılabilir? Mesut Özil'i sayılabiliriz. Var. Bayağı var Alman oyuncu. Ama bunlar şu an elimizde olanlar, kurduk ve maçımıza geçeceğiz. Kurmamı istediğiniz takım varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Arkanıza yaslanın. Efsane Alman panzerleriyle maça geçiyorum. Oynat bakalım. Ve rakibimiz geldi hocam, ilerle dedik. Efsane Alman kadrosunun karşısına kim geliyor? Gelmiyor mu lan yoksa?
Geliriz ne? on bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz.
Kaçtı bile ya, utanmaz herif. Ve bu sefer gerçek rakip geldi. Oğlum kaçma bak. Vallahi bak bir şey yapmayacağım ya. Şakaydı ya. Kimsin lan sen? Barçalı M on he. Lionel Messi fanı saplarım. Ben Almanya'yım, disiplinli oynarım. Şöyle baktığımızda çok güzel. Kimse aşağı bakmıyor abi. Harika bir kadro. Havertz midir, Werner midir? İlk yarı Havertz oynasın. Duruma göre bakarız. Rakibin kadroya bir bakalım abi. üç iki üç iki Ronaldo, Messi, Maradona aldık Goatları diyorsan. Peki bebeğim. Onun için şuna bakmak istiyorum. Kroos ve Sané aşağı bakıyormuş. Benim en çok ihtiyacım olan iki isim. Hocam Alman formasını aldık ve bu da Barça'yı mı alsın? Alsın. Gel lan Barçalı, bir şeyler gösterecek abi. Geldik hocam maçımıza. Almanya forması. Gördüğümde heyecanlandığım bir forma ve en büyük efsanesi Rummenigge başladı. Ya işte bak, kendi ülkesi olunca nasıl atıyor şerefsiz ya. Vallahi billahi direkt tık tık dedi. Rakibin de hoşuna gitti, sonradan gitmedi herhalde. Vallahi yaptı abi. Gereken her şeyi yaptı. Hocam Almanya deyince sizin aklınıza hangi futbolcu geliyor? Ve hangi yıl geliyor? Almanya'nın hangi senesi abi?
Brezilya yedi bir yendiği maçı tamam hatırlıyoruz hepimiz. Onun dışında baba Almanya'nın ben en çok bu Özil'li, Götzeli o dönem var ya, o Podolski'li dönem, o duygusal dönem var ya, Patır kütür attıkları dönem. O döneme bayılıyorum ya. Mario Gomez yani. Mario Gomez diye bir efsane düşünsene ya. Arkada Özil. Heyecan verici bir ülke. Ya son zamanlarda niye toparlayamadılar? Yetenek kaybı yaşadılar diye yorumluyorum bence ben. Çünkü çok büyük yetenekleri vardı. Bir anda hepsi emekli oldu. Hala Müller oynuyor ayrı seviye. Ama onun dışında genel anlamda çok büyük yetenekleri gitti. Yerine genç oyuncular geldi. Tamam yetenekliydiler ama golü yedik, gördün mü? Ama tecrübe yoktu. Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, bunların hepsi tecrübe gerektiren şeyler. Ee, organizasyonlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım abi. Ee, biz şey yaptık mesela Türkiye olarak, tamam Karan Tayfa'yı göndermemiz lazımdı. Amenna, hemfikiriz. Ama hepsini aynı anda kesince hatırlıyorsunuz o dönem sonrasında biraz da milli takım çoluk çocuğa kaldı arkadaşlar. Yani o dengeyi kurmak lazım. Tecrübeyle yeteneği şey yapman lazım. Ee, aynı anda götürmen lazım. Ama Hunes'i de kimse tutamaz. İptal. İptal. Şöyle girsin. Ne? Oha! Matthäus, Goat, Havertz, Hunes. Bu pasta çıkmaya çalışıyor. Ben bunu yerim. Ben karşıma pasta çıkamazsın. Ben cezanı keserim pasta çıkarsa. Oğlum Matthäus sakin ol lan. Şimdi hocam Havertz şuraya al. Kısa çıkan rakiplere bayılıyorum var ya. Çok güzel hata yapabiliyorlar. Matthäus şurada hocam gördüm Havertz'e. Havertz'ten Wirtz'e. Wirtz'ten tekrar Havertz'e. Havertz çekti aldı. Plase'yi koydu. Havertz. Seni ben aldatmam kardeşim. Senin manitan aldatmış olabilir. Mesele yok Remzi abinin ardında. Sen böyle oyna var ya. Sana feda olsun bütün gacılar. Şöyle devam. Şimdi Hunes'i de şuraya çekersek diye abi. Şurada hata gelir mi artık? Gelmedi. Çok dengeli girdi. Rüdi Baba. Rüdi Baba. Hop kimi? Şöyle Wirtz'e doğru sıkıntılı. Vini var orada. Vini var. Olmaz. Musiala geldin gülüm. Havertz. Şimdi tıkladım. Rummenigge, Matthäus, Hunes'i kaçırdık diye abi. Tamam. Matthäus'u şuraya çek abi. Çek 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 Rüdiger. Ben yukarı oynasam. Philipp Lahm'ı atsam. Olmadı. Şerefsiz Philipp Lahm ya. Bizi elemişti ya. Utanmaz adam. iki bin sekizden bahsediyorum arkadaşlar. Yani gençler anlamayabilir. Belki o yıl doğmuşlardır. Ama bizi eleyen adamdı. O bizim inanılmaz Nihat Kahveci'nin Çek Cumhuriyeti'ne gol attığı dönemler. Arda'nın gol attığı. O dönem Semih Şentürk'ün sürekli yedekten girip gol attığı dönem bizi eleyen adam Almanya'nın Philipp Lahm'ıydı. Yenseydik finale çıkıyorduk. Avrupa Kupası'nda. Oy.
Ama elediler bizi yarı finalde. Sonra işte zaten şeyde. Ay dur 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 dur. Onlar da İspanya'ya elendi. Hocam şimdi Hunes. Hunes'ten Musiala'ya. Aha Musiala indi aşağı. Musiala Costa Curta. Yok gerçi onlar elendi mi şampiyon mu? iki bin sekizde. iki bin onda aha dur şunu. Anasının nikahı, o ne saçma şey. iki bin onda İspanya şampiyon oldu. iki bin on ikide İspanya şampiyon oldu. iki bin sekizde de İspanya şampiyon oldu herhalde. Ya iki Dünya Kupası bir Avrupa Şampiyonası mı? İki Avrupa bir Dünya mı? İspanya öyle bir üçleme yaptı. Güzel kaçırdın. Tamam gel bakalım. Ama Rüdiger abi, hızlı oldu bak, ortaya çıktı ha. Bu kart hızlı kart ya. Tamam. İlk yarı iki iki. İkinci yarı artık maça dikkat etmemiz lazım beyler. Bir toparlanalım. Tatlıyız, güzeliz. Çocuk da ikide iki geliyor. Şey e, Oliver Kahn'cım ne yapıyor? Kendine gel. Ama senin oynaman lazım bir şeyler. Artık yeter. Ha, bir iki tane şut tut gülüm. Bu şekilde olmaz.
Dereler tepelere işte.
Matthäus'u geriye çektim. Saliba ile oynasın baba. Havertz'i şuraya çektim. Oynasın istediğiyle. Tamam. Ronaldo'dan önce. Ama Ronaldo'cum bu ne Almanya düşmanlığı ya. Musiala, Havertz, hocam Wirtz. Florian Wirtz gidiyor. Wirtz açtı. Rummenigge. Ah be. Offside'a düşme Rume. Kendine gel. Şöyle hocam. Bir şey deneyeceğim. Sadece bir şey deneyeceğim. Versene bir topu. Tık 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 tık. Güzel taktikmiş lan. Filip Lahm var ya bizi bitirdi gibi Barça'yı da bitirdi. Yeni korner taktiği yüklendi kardeşim. Hayırlı işler. Hayırlı olsun vatana millete yeni korner taktiğimiz. Şöyle hocam. Kimi çektik. Ver karşım. Wirtz. Şöyle gördü hocam Musiala'yı. Musiala'dan Kimi'ye doğru Kimi. Kimi gidiyor. Kimi açar. Rume vurur. Vuramadı. Bizden biri hocam Matthäus affetmez. Öldü yine kalktı. E faulümü ver. Faulümü ver diyor, offside veriyorsun. Deli manyak, versene faulümü. Adam arkadan götümü elledi. Yani bunu söylemek istemiyorum halk, halkın içinde ama elledi adam. Ses etmedik. Lütfen.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
On değişiklik pozisyonundan sonra. Baba kimi? Şöyle gördü Havertz'i. Havertz. İndi Musiala'ya. Musiala'dan tekrar Havertz'e. Havertz bir de sert. Al bakalım.
<laughs> Çok güzel vurdu da. Tüh be. Ufacık bir offside var. Yani abartılacak bir durum değildi. Şey de abartıyor. Hoca da abartıyor bazı şeyleri. Görmezden gelebilir. Hocam Werner'i aldık. Werner'in yanına alacağımız kimse yok. Yapayalnız bir Werner. Şunu alak. Şöyle yapak. En azından Hunes yorulmamış. Goretzka seksen bir. Oynar mı? Denenir. Havertz oynuyor. Rummenigge ölmüş zaten. Şu an oynatacak bir tane adamım yok lan, şaka gibi. Aa bu burada O S de oynamıyor. Al göbek oyna bari. Ne yapak? Allah belanızı versin. Şurada hocam. As offside. Hocam offside. Hocam offside. Hocam offside. Hocam Messi boşta kaldı. Çift pres yaptım. Biliyorum hatamı ama. Alırız diye düşündüm. Lan bizimkiler niye yıkılıyor sürekli? Siz niye yıkılıyorsunuz? Oğlum Alman dediğin adam bu kadar duygusal olmaz ya. Havertz şuraya çektim, belki kısa oynar. Oynamadı. Süle. İndir gülüm. Haydi Matthäus. Haydi çocuklar. Timo Werner. Şurada boşluğu gördüm Hunes'e doğru. Costa Curta. Ya Ronaldo çık be. Ronaldo bir sal be abisi. Bir sal be gülüm. Hocam kimi? Şöyle gördüm Süle'yi. Takımdaki herkesin yorulması şaka mı?
Added minutes has been indicated.
Herkes yoruldu. Herkes bıktı. Ronaldo, Ronaldo, oğluşum. Ya Oliver Kahn babaannene ha. Hunes şöyle bıraktı Goretzka'ya. Goretzka, Havertz bıraktı hocam şurada Werner. Werner'i gördüm. Werner kaçtı. Werner kaç kaç, bir tane kaç şerefsizin çocuğu kaç. Ya üç üç bitti ya. Çok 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 zoruma gitti ya. Werner hiçbir şey yapmadı. Allah belanı vermesin Werner ya. Ama bizim oyuncular çabuk yıkıldı. Moraller çok düşmüş. Şu maç nasıl beraber ya? Kaleyi bulan üç şutu var ya adamın. Bizim gerizekalı Oliver Kahn bir kurtarış var. O da orta açtı adam. Mal onu kurtardı. Bak ağzımı bozduruyor bana ya. Yok baba yok Schmeichel. Neyse ama Almanya ile oynamak güzeldi. Ama Oliver Kahn'la oynamak güzel değildi. Süle ile oynamak güzel değildi. Bir de Ronaldo ne yapıyorsun kanki ya? Ya dostuz biz ya, yakışmaz mı? Beni bitirdin tek başına. Neyse. Ronaldo faciası yaşadık. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.